Evrenimiz çok sayıda evrenden sadece birisi olabilir mi?
Olamaz, olamaz, olamaz!
Yaşadığımız zaman gerçekliğinin bir alternatifi daha olma ihtimaliyle yaşanır mı? Düşünsene, başka evrenlerde, başka bir hayat akışında göbeğini kaşıyan bir sen daha var.
Güzel değil ki o ya.
Yok canım, bu kadar basit mi şimdi paralel evren teorisi?
Olur mu öyle şey çocuklar?
Yahu adı üstünde, teori işte diyenleri duyuyorum. Ama ya değilse? Ya evrenimiz tek değilse? Ya evimizin etrafı bizim fark etmediğimiz alternatif evrenlerle kaynıyorsa?
Lan acaba mı? Bak şimdi. Allah Allah. Hayır hayır. Ya böyle bir şey olamaz. Gerçekten mi acaba?
Olasılıkları değerlendirmenin vakti geldi o zaman. Gelin iki arada kalmaya beraber son verelim. Bir yaşama kaç sevgi sığar? Kaç aşka yelken açar bu gönül? İnsan bir kez ölür be vefasız. Ömür dediğin nedir ki? Falan fıstık gibi deyişlere son. <clears throat> Dikkat dikkat! Paralel evren ayağınıza geldi. Eski sevgilisini özleyenlere, keşke şu okulu kazansaydım diyenlere, bir başka seçenek hep aklında kalanlara. İhtimaller size özel. Peki evren dediğimiz şey nedir? İçerisinde bulunduğumuz spesifik yasalara sahip, kendi içinde tutarlı ve kapalı bir sistemi tarif etmek için kullanılan bir tanımdır evren. Yani farklı yasaları, farklı özellikleri ve farklı görünümü olan evrenlerden de söz edebiliriz. Tanımsal bir ayrım yaratmak için sicim teorisindeki brane veya membran gibi sözcükleri ödünç alıp çoklu evrenlerdeki üst yapıyı tanımlamakta kullanabiliriz. Bu durumda çok sayıda, belki de sonsuz miktarda evren kendilerini içerisinde barındıran bir tabakanın içerisinde yan yana, üst üste, iç içe bulunuyor olabilir. Tıpkı sabun köpükleri gibi. Aslında bu çok sayıda evren illa kusursuz bir şekilde paralel olmak zorunda değildir. Yani buna çoklu evrenler teorisi desek daha doğru bile olabilir. Peki neden böyle bir şeye inanalım ki diye düşünebilirsiniz. Çoklu evrenler teorisini dikkate almak için çok iyi bir neden var. Gerçekte evrenimizin varoluşunu açıklayan en iyi bilimsel modellerin çoğu aslında bir çoklu evrenin varlığına bağlıdır. Çoklu evren fikri yalnızca yaratıcı bilim kurgu yazarları tarafından Halk arasında popülerleştirilmemiştir. Aynı zamanda sicim teorisi ve kuantum mekaniği gibi son derece sağlam bilimsel öncüllerden doğmuştur. Astronomların kozmosumuz hakkındaki mevcut fikirlerinin merkezinde yer alan kozmik enflasyon teorisi bile bir çoklu evrenin varlığını öngörmektedir. Bir çoklu evren bizimkiyle neredeyse aynı olan diğer evrenlerle iç içe veya hayal edilemeyecek kadar farklı olabilir. Her iki durumda da paralel evrenlerin alemleri birçok ilginç olasılıklara kapı açar. Eğer sonsuz sayıda başka evren varsa o zaman en azından kendinizin tıpatıp aynısını içeren bazıları da vardır. Ancak doğanın yasaları her evren için zorunlu olarak aynı olmadığından bu alternatif versiyonlarımız tamamen farklı bir fiziksel gerçekliği deneyimleyebilir. Düşünsenize, birkaç tane daha siz var ve farklı gerçeklikleri deneyimliyorlar. Çok acayip değil mi? Gerçi bu yaşadığımız gerçeklikten daha iyisine mi sahipler, onu da sorgulamak lazım. Sorgulamak demişken bu evrenlerin çokluğu mavrasını kabul etmeyen abiler var.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Şöyle ki kendi evrenimizi terk edemiyorsak o zaman başka evrenlerin var olduğunu kanıtlamanın hiçbir yolu yoktur diyorlar.
Hadi buyurun.
Paralel evrenler teorisinin deneysel bir boyutu olup olmadığı fizik tarihinde çokça tartışılmış. Örneğin Paul Steinhardt, eğer ki bir teori var olabilecek bütün olasılıkları barındıran bir sonuç üretiyorsa o teorinin bilimsel olarak test edilemeyeceğini ileri sürmüştür. Çünkü deneysel yaklaşımın vereceği bütün sonuçlar zaten teorinin doğal bir parçası olacaktır ve herhangi bir şeyle kıyaslamak mümkün olmayacaktır.
İşimiz iş. İşimiz iş. İşimiz iş. İşimiz iş.
Peki bir çoklu evrende yaşadığımızı nasıl kanıtlayabiliriz?
Şimdi ben nereden bileyim?
Gelin çoklu evrenler teorisinin potansiyel olarak deneysel taraflarına biraz daha yakından bakalım.
Anla da desinler.
Paralel evrenler teorisi oldukça karmaşık ve çok alt başlıklı bir teoridir. Örneğin teorinin kuantum mekaniği ayağında kısaca multiverse olarak bilinen çoklu dünyalar kuramı yatmaktadır. Bu kurama göre her gözlem yapıldığında çoklu evren olasılığı çöker. Ancak teorinin kozmoloji ayağında ise gerçek, fiziksel olarak birbirinden ayrı evrenler kavramı yer almaktadır. Sean Carroll gibi fizikçiler de madem öyle, gerçekleşmeyen olasılıkların yaşandığı gerçek evrenlerde olabilir diyor. Çoklu dünyalar yorumuna göre ikiz kopyalarımızın alternatif hayatlar yaşadığı paralel evrenler vardır. Yani abimiz diyor ki kainatta asıl evren ve onun sonsuz sayıda kopyası yoktur. Bütün paralel evrenler gerçektir ve yaşadığımız evren de aslında başka bir evrenin paralel evrenidir diyor. Diğer evrenlerin varlığının bizim dünyamızı doğrudan etkileyip etkilemediğine fizikçilerin verdiği genel cevap hayırdır. Ama günümüzün bir çoklu dünya yorumu öncülerinden biri olan David Deutsch bunun her zaman gerçekleştiğini söylüyor. Dahası prensipte birbiriyle etkileşen birçok dünyadan birkaçının etkilerini hissedebilen ve bu hissi bize geri bildiren zeki bir bilgisayar inşa etmenin mümkün olduğunu belirtiyor.
Yahu vallahi kafam karıştı. Paralel evren teorisi için ara sıcak olarak bir film önereceğim. Şuraya bırakıyorum, izleyin. Ben de bir nefesleneyim. mister Nobody.
Five. Who are you? I'm Mister Nobody, a man who doesn't exist.
Sicim teorisine göz kırpan, alternatif hayatların geçişleri başarıyla kurgulanmış, alternatif zaman ve evrenler üzerinde anlatılan enfes bir hikaye. Çok detay vermeyeceğim, izleyin. Seversiniz. Evet, nerede kalmıştık? Paralel evren diyorduk. Vallahi arkadaşlar, işin aslında bu konu fizikçi abilerimizin alanı. Ama biz de çorbada tuzumuz olsun istedik. Şimdi işin makul kısmı bilimsel teorilerden ibaret. Ama biraz düşününce farklı bir gerçekliği deneyimleme düşüncesi de kulağa hoş gelmiyor değil hani. Acaba bu teorinin içerisinde zamanda ileri ve geriye gidebiliyor muyuz diye şöyle etraflıca baktım. Gidemiyoruz gibi duruyor. Ama gidebilseydik ne olurdu hikayesini anlatan bu paradoksun temelinde de çoklu evrenler yatıyor.
It's me, Arif. Listen to me. Hacı abi, listen to me. They put me in a time machine. Time machine. Have you seen time machine?
No fax machine. I don't have it. No fax.
No fax machine. Who told you that I'm asking fax machine? Time machine.
Aktif bir zaman yolculuğu evrende bir çatallanma yaratabilir. Yani olay şu. Yolculuğun mümkün olabileceğini varsayarsak bir yolcu zamanın gerisinde tarihin dallanmasına, yani yeni bir evrene, sonra da ileri giderek başka bir dallanmaya gidebilir. Bu aslında onun tarihi değiştirdiği anlamına gelmez. İki versiyonda hep var olmuştur. Örneğin klasik büyükbaba paradoksunda bir yolcu zamanda geçmişe gider ve henüz yolcunun babası doğmamışken kazayla büyük babasının ölümüne yol açar. Bu durumda sadece bir zaman çizgisi olsaydı yolcu asla doğmazdı ve böylece zamanda geri gidemezdi ve dedesi yaşardı vesaire. Hikayenin birçok dünya versiyonunda yolcu geçmişe gider ve orada tarihi değiştirir. Ama bu zaten başka bir evrendir. Bizim evrenimizde bir değişikliğe yol açmaz. Yani işte olur da zamanda yolculuğa falan çıkarsanız korkmayın. Geçmişte yapılan bir değişiklik geleceğinizi etkilemiyor. Sadece alternatif bir evren yaratıyor. Sevgili dostlar, anlayacağınız tüm bunlar samanlıkta saklı bir iğneyi aramak gibi. Olasılıklar ve teoriler yaşadığımız dünyanın acılarını dindirecek paralel bir evrene kapı açacaksa kabul. Yenilenmeye ihtiyacımız var gerçekten. Sizlere çok sevdiğim bir filmden bir replikle veda edeceğim. Bizleri ve yaşadığımız kürenin içindeki sınırlı özgürlüklerden örülü yapay hayatlarımızın kısa bir özeti de diyebiliriz. Bizler dünyanın gerçeklerini bize sunulduğu kadarıyla kabulleniriz. Olay aslında bundan ibaret.